<clears throat> Sezer adam gibi adamdır.
Lucid botu ne geziyor izlemeyin. <laughs> Chat bir drop olabilir. Şey yapmayın ona, takılmayın. Şampiyon hangi takım oldu? WoW oldu diye biliyorum. Öyle gördüm.
Team match, let's go.
Next Rüya balonu patladı. <laughs>
Balon patladı.
The blue team has scored for the first
Sen ne araya burada geldin lan?
Solda hala bu.
time!
Headshot'ı var.
Abi canım az. Bir canım var.
Tamam, oynadım ben bunu, headshot'ı var.
Biri rampada, haberin olsun.
Rampa değil, sol trende.
Bir canım var. Ortadan açıyor bana. Ortada.
Yedi benden. Ay bir canı var lan. Kalsenin oynayamaz o sana.
Öldü.
Hele.
Karşı öldü. Bende, ikisi de bende. Biri solda, biri sağımda kutularda.
Geldim geldim. Ne koyayım ya? 3 tür çocuğa ölüyorum.
Yekta ortada 116 yedi. Base'ine gidiyor. Sağa geçti.
Oğlum ölsene.
Abi. <laughs>
<laughs> Hiç ya, dün keşle oynarken de böyle niye oynamadın yavşak? Gaza geldi amına koyayım.
Bir sağ.
Cover me!
Bir sağ. VS atıyor. Yekta'nın bir canı var.
Ya sikeceğim kalsi şimdi götünü bir dur amına koyayım.
Tamam öldü öldü, ikisi de sıkıntı yok. Biri sol.
Okey. Mid'deyim.
Killed!
Öldü bir.
Nice.
Diğeri sağda.
Oynasana.
Çocuğa mermi atamadım. Çıktım direkt amına koyayım. Helal lan oğlum.
Öldü karşı.
Mid'de.
Expired! Cover me!
Nice.
Lan açamadım.
Benim bir canı var ya. Nasıl 117 abi bu çocuk?
Biri en sağda, biri üst.
No mercy! Clear!
Nice be.
En sağdan geldi, canım yok.
Solda oynadı. Karşı öldü. Bir canı var, bir canı var.
Killing spree for
Nice.
Öldü öldü öldü.
the blue team!
Ben de.
Oynadım buradan.
Öldü.
Clear!
İkisine vurdum.
Helal oğlum.
Öldü. <clears throat>
İkisi de geliyor. Bana baksana direkt.
Tamam. Bakacağım dur.
Killed!
Kaçabiliyor musun beni?
Yok, mermi GG zaten.
Bir canı var. Ah be. Abi çok dedi o. Oh.
Bunu atmışsındır diye sinirlendim de 18 vurmuşum amına.
Ay nasıl ölmüyor abi o? Bir tane de headshot dedi abi sonra da. Bak nerelere çıkmış kalsa ya.
Nereye çıkmış? Bir canı
Suya öldü.
Enemies ahead!
var kardeşim.
Reloading!
Oynuyorum onu.
Diğeri sağ.
Biliyorum support'u büyük ihtimalle.
Target down!
Az canı var.
Nice!
Öldü öldü.
Oynasana ona. Nice abi. Karşıya tutuyorum buradan, sıkıntı yok.
Topuktan vurmaya çalışıyor ya burada.
Vuramaz vuramaz. Sen otur bekle orada.
Mid'de.
Cover me!
En sağda 2 yedi.
Vurdum ona.
The blue team is in
O da öldü.
Helal oğlum.
the lead.
Önümde bir.
Görürüm.
Önüm iki. Ay Yekta falan çıktı. İki kişi var abi, arkasından da gelecek. Supportlayacağım şimdi, bekle.
Yok yok.
Hayır, Kalse'nin canı bir.
<clears throat>
Kalse ölü. Sağ bir kaldı.
Expired!
Yürek mi yedi la bu deli, ne yapıyor? Can dolduruyorum.
Dur abi.
Cover me!
Sağ oynadım. Lan! Lan Kalse ne yapıyorsun amına koyayım burada? Ha kale Kalse ölü. Canım az.
Enemy down!
Helalsin ya.
Ne koyayım?
Reloading!
Candayım abi.
Cover me!
Ben de ben de.
Yekta öyle. Ya bir canı var. Oynasana ona. 73 yedi. Ortada o kutuda bekliyor.
Kardeşim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sağ oynadım. Yekta ortada.
Killed!
Nice'ın. Yekta önünde bana rastlıyor.
Sakin kal, geldim geldim. Helal oğlum, helal oğlum.
Ölü. Kalse'nin bir canı var. Kalse'nin bir canı var.
Target
Headshot
Öldü öldü.
down!
body'ydi, nice. Sağdan oynuyor.
Midden gelecek o.
Reloading!
Kalse'nin headshot'ı var. Support'un headshot'ı var abi.
<coughs> Merdiven çıkmaz dedim amına. <coughs>
Aga be. İkisi de sağ tarafta.
Nedir oğlum? Tamam tamam gördüm. Biri sağda biri midde. Midde nereye gelen lan?
Dead!
Pikleme.
Döndüm döndüm. Yekta gelecek, dikkat et ona.
Lan nasıl ölmüyor Kalse? Bir canı var. O şurada bak. Şurada.
Enemies ahead!
Support atamıyor.
Ah onu vururum döneyim dedim amanım. 116 yedi lan kalse.
Abi supportu var. Nice oynadı kalsın.
Öldü arkası. Canım yok be.
Lan piç! Bomba attı. Öldü kalpte. Abi yardım. Ah. Ah.
Aga be. Mid 1.
No mercy!
Kalse de var.
Clear!
Ortada oyna.
Öldü öldü.
Cover me!
Yandı.
<clears throat> Aynen aynen. Sağ bir, diğeri de orta tarafta. Konteynerda. Yekta 117. Sağdan geliyor. Direkt bizim taşta. Bizim bir taşta.
Kalse öyle. Ah be.
Nice try, nice try.
Ortaya geçti abi.
Can dolduramadı. Mid can dolduramadı.
Bir body daha yedi. Hadi be. Abi bir canım var.
Öldü sağ.
Nice. Ortada kaldı.
The red team doesn't have a lot of time left.
18 atmışım gene, headshot atamadım.
Abi canımı fulleyemedim.
Tamam göreceğim göreceğim. Sakin kal.
Sakin ol.
Headshot body yedi Yekta. Mid headshot
Reloading!
Tamam canım fulleniyor.
body. Tamam fulle fulle. Diğeri en sağda.
Öldü. Bir body yedi. Sağ konteyner.
Kaçamadım gene. Amını sikeyim. Kutudan oynuyor direkt vuruyor ya. Tertemiz. Helal oğlum.
Öldü kalse. Sol konteyner.
Geldim geldim.
Bir body yedi.
Helal oğlum.
Cover me!
Öldü. Konteyner üstü. Soldan geldi biri de. İki sol abi. Biri kutularda.
Headshot var Yekta'nın. Diğeri mid. Yekta'nın headshot'ı var.
Öldü kalse.
Killing spree for the blue team!
Lan nasıl ölmedi ha?
Helal oğlum.